Evet, e, o zaman zaman kaybetmeden hemen ilk sorumla başlıyorum. Raşit Bey, e, şöyle bir soru geldi. Biliyorsunuz ki e, seferilik, yani yolculukta e, namaz on dört güne kadar kısaltılır. Yani on dört gün insan seferi olarak sayılıyor ve ondan sonra yine normal rekat sayımızı kılmak zorundayız. Peki bu oruçlu içinde durum nasıldır? Yani oruçlular içinde bu durum böyle midir?
Bismillahirrahmanirrahim. Namaz için on dört gün insan seferi sayılırken oruç için durum böyle değildir. Uç, oruç için insan üç gün seferidir. Ve eğer insan bir gün bir, bir yere üç günden fazla kalacaksa gittiği yere insan orucunu tutar. Ayrıca eğer insan bir merkeze, yani İslamiyet'in merkezine gittiyse, Mekke'ye gitmiş, Medine'ye gitmiş, Kadiyan veya Rabba böyle yerlere gittiyse oraya çünkü bir e, bağ var onun, bir manevi bir bağ var. Orada kendi evi gibi hissediyor. Orada daha çok ibadet etmek istiyor. Orada, orada üç günden az kalsa bile oruç tutabilir. E, namazını on dört günden az kalsa bile e, ne diyeyim, tam kılabilir. Ama kılmayabilir de, oruç tutmayabilir de. Yani mecburiyet değil ama e, istese bunu yapabilir efendim.
Evet.